Battık biz. Çam, dün yağmur arada çıkarken battık.
Çamur oldu.
Çamur.
Evet. Allah bir daha böyle kazalar vermesin. İnşallah.
Böyle
Tabii tabii tabii.
Evet evet. Ama dediğim gibi yani çok sınırda olanlardır mühim olan bizim.
Çünkü çok rüzgar var.
Ben aşağıları düşünüyorum.
Anladın, anladın.
Tabii ki çok üzüntü verici bir manzarayla karşı karşıyayız. Ee, onlarca yıl, belki yüz yılda yetişen ağaçlar, dev ağaçlar da yanmış durumunda. Çok daha genç fidan şeklinde olan ağaçlar da yanmış durumda. Tabii ki buraları teraslayıp tekrar orman haline gelmesi çok daha uzun bir süre alır ama en azından belki en az bir yıl ya iki yıl acaba kendi kendini tohumlama suretiyle yeniden yeşermeler ne kadar olur onu da beklemek lazımdır. Dolayısıyla bu bir yılı, belki iki yılı, gelen yılı ve belki ikinci bir yılı gözlemleme yoluyla acaba orman kendini, bu yanan yerler ne kadar kendini yenileyebilir? Bunları görmemiz lazımdır. Daha sonra da yeniden bu iklime uygun olarak ağaç dikmek lazımdır. O hazırlıkları tamamlamak lazımdır. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tabii ki çam ağırlıklı ormanlaştırma artık geride kalması lazımdır. Daha fazla yangına dayanıklı ve daha erken gelişebilen ağaç türlerini seçmekte fayda vardır. Ee, günah olmuştur bu kadar yerin yanması. Hiçbir şey bizi teselli edemez. Böyle bir yangında bu kadar yerin yanması bizi teselli edecek bir şey bulamıyorum. Ama yine de hayat devam ediyor. Bu yeşillenme Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu beş parmak dağlarında yine meydana gelecektir diye düşünüyorum. En az bir yıl, iki yıl burada gözlemlemek lazımdır. Yeni tohumlar kendi kendini burada yeşertir mi? Evet, yukarıdaki dallar veya bazı gövdeler yanmış ama acaba toprağın altına ne kadar sirayet etmiştir? Kendi kendine filiz atar mı bu ağaçlar? Bunları da hepsini de göreceğiz. Ona göre bir ağaçlandırma, ormanlaştırma çalışmasını Orman Dairemiz, Tarım Doğal Kaynaklar Bakanlığımız ve halkımız hepimiz el birliğiyle yeniden buraları inşallah yeşil göreceğiz. Yangında emeği geçen başta Orman Dairesi, yangın işçileri, Bu bölgede oturan, ikamet eden Tatlısu halkı, Kaplıca, Mersinlik, Bahçeli, Esentepe, Tatlısu, ta uzaklardan gelen insanlar olduğunu biliyoruz. Ve herkes katkı koymuştur. Yangının söndürülmesinde Anavatan Türkiye'den gelen helikopterler, Güney Kıbrıs'tan gelenler, İngiliz üslerinden gelenler. Biz hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Çünkü bu tabii felaketlerde dayanışma yapılması şarttır. İnsanlık adına şarttır. Dolayısıyla burada bu yangının önemli olan söndürülmesiydi. Yayılmasının daha fazla önüne geçilmesi işte burada gösterilen çabalardan dolayı olmuştur. Yoksa bu yangın çok daha fazla yayılabilirdi ama başarılı çalışmalar yürütülmüştür. Tarım Doğal Kaynaklar Bakanı Sayın Dursun Oğuz'a da ayrıca teşekkür ediyoruz yani bu vesileyle ve tabii ki burada hep dağlar yanmıştır. Ee, özel e, mülke ait arazilerde var mıdır buralarda onu bilmiyorum ama dağlar da hepimizindir, kamu malıdır. E, dolayısıyla buraların süratle e, yeşillendirilmesi veya yeşillenmesini sağlanması için gözlemleme yapılacaktır. Bir yıl, iki yıl. Ondan sonra eğer teraslama gerekirse bazı yerlerde teraslama yapılıp uygun fidanlar mutlaka dikilecektir buralara. Ee, biz herkese, katkısı olan herkese teşekkür ederiz ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geçmiş olsun, Kıbrıs Türk halkına geçmiş olsun. Ee, İnşallah bir daha böyle yangınlar çıkmaz, öyle düşünelim. Ama alınması gereken tedbirler, yangının yayılmaması için alınması gereken önceden tedbirler mutlaka vardır. Ee, bunları da ekipman, makinaların kullanımı, Orman Dairesi Müdürü'nden aldığımız bilgi insanı daha fazla üzüyor. Yani makinelerimiz var ama makinistimiz yok. Ee, işte bu ağır makineleri kullanacak e, eleman yok, şoför yok, bunları bilen yok. Böyle araçlarımız vardır diyor. E, dolayısıyla yani bunları da dikkate almamız lazımdır. Yani Orman Dairesi fevkalade yıl on iki ay devamlı çalışan insanlar olması gerekir. İşte sadece altı aylık yangın işçisi, daha sonra da e, eleman eksiklikleri bu ormanlarda e, doğru değildir. E, dolayısıyla yıl on iki ay e, Yaz sezonuna ormanlarımızı hazırlamak, yangın tehlikesine karşı ormanlarımızı hazırlamamız gerekir. Dolayısıyla e, bu yangın işçisi olarak alınan işçilerin e, kış aylarında da orman dairesi bünyesinde çalışmaya devam etmeleri gerektiğine inanan birisiyim. Eski bir Tarım Doğal Kaynaklar Bakanı olarak e, bunları söyleyebilirim, rahatlıkla söyleyebilirim. E, çok üzücü bir durum olmuştur ama başaracağımıza inanıyorum. Başaracağımıza inanıyorum çünkü e, halkımız da çok üzülmüştür ve e, halkımızın da büyük bir dayanışmasıyla bu orman yangınında ortaya yere çıkan bu felaket e, inşallah kısa zamanda olmasa bile e, üç beş yıl içerisinde yeniden e, yerine yenilerinin geldiğini görebileceğiz diye düşünüyorum.